Selamlar YouTube, ben Yusuf. Bugün Minecraft Modlu TekBlock'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayınız. Hazırsanız hızlıdan videoya ilerlememiz gerek. Bir dahakine şunun modunu bulacağım. Vallahi bak, bu böyle olmuyor. Bir önceki bölümden hatırlarsanız Red Matter set yapıyorduk ve ben onu bitirdim. Evet. Böyle bir şey yaptım. Transportation tablet. Hoş geldin canım. Bayağı bir EMC'miz var. 3 milyon. Yani ne bulduysam attım. En son Blaze'le Ender Pearl'ü attım. Onlar da şunlar için. Dur, bu değil. Bu arada şuradan iki tane totem. Hatta şunu al direkt. Bunlar lazım. Yanlış bilmiyorsak. Tamam. Bir önceki bölüm gösteremedim. Ben onu eklemeyi unutmuşum zamanında. Zor, zor günlerimiz için bir 3 tane lazımdı galiba. Yap kesin şunu. End pastası. End cake. Bunu tıklasam nereye gider? Tıklanmıyor. O zaman bunu şuraya koyalım. Evet. Bence hazırız. Sizce? Şuradan. Totem. Yay niye alıyorum bilmiyorum. Ama dursun. Bunu şöyle kırsak. Olur mu? Almakla uğraşmayak. Şöyle. Güveniyor muyum? Sete? Hayır. <laughs> Güvenmiyorum yani. Kendime güvenmiyorum ben direkt. Son bir şey almak istiyorum. Bunu almam lazımdı. Yani yapacak bir şey yok. Ya o zaman. End'e gidiyoruz. Ay, içim ırgalandı canlar. End'e uzun zamandır gitmiyorum. Şakasız. Ha, bloğu boşuna almışız. Şöyle direkt üstümüzü kıralım biz. Amaç basit. Kuleleri patlatmadan Dragon'u keseceğim. Şöyle bir tane şunu yiyelim.
Şu tarafta galiba, evet. Kafayı eğerek gideceğim. Ha dur. Dragon'la halletmeden önce. Dursun şu şöyle. Ranga tek. Miner. Tamam. Ender Dragon. Yani gece görüş paketi kursaymış. Kursa mıydım diye düşündüm. Oyun biraz kasıyor gibi, FPS düşüklüğündeyiz. Şöyle atalım. Şimdi gelene kadar bari şöyle denemeler yapalım. Tutarsa diye. Oo, çok vuruyor. Kafası nerede bunun? Dragon'a bir... Oo, güzel. Güzel götürüyorum. Zıplayarak vursam aslında. Vuruyorum değil mi? Aynen. Çok gidiyor ya. Bari gelene kadar şunları patlatmaya deneyek. Biraz olsun. Biraz daha yukarı. Şşş. Bu set koruyor mu hala onu düşünüyorum. Yani güçlü ama Dragon'a hala zayıfız. Atma o topu işte ya. Tutturamadı zaten. Oyun yavaş ya biraz. O da yavaşlıyor. Senin gelmen biraz akşamı bulur herhalde. Öyle düşünüyorum. İncen mi? Bari ne yapalım, şunun birini patlatalım. Ne vurdu lan bana? Zeki çıktı. Bu uçtu uçuyor iyice ya. Aşağı gel ya. İyi dinliyormuş. Vurmasa olmuyor zaten.
Ah. Spam. Canlar bir saniye, spam'a basamıyorum. Tekrar gidiyoruz. Ben bugün bunu keseceğim abi ya. Kaçarı yok. Yani oyundaki en güçlü kılıç şu an bende yani. Daha güçlü bir kılıç yok. 49 mu ne vuruyorsun? Onun ortasını kırmamış mıydım? Neyse. Fazla takılmamak lazım. Çıkalım şöyle odunla. Biraz aşağı yukarı atıyor ama. Hiç durmadan dalacağız bu sefer. Canını fullememiştir değil mi ya o kadar? Yok, bıraktığımız gibi duruyor neredeyse. Gördüm orada. Şunlar çok sıkıntı şunlar ya. Partiküller. Canlar. Şöyle bir şey yapacağım. Efekt et. Genelde bunu videoda yapan biri değilim. Ama yani sizin de rahat görmeniz için geliyor. Gelmiyor muydun sen? Hı. Bunu kestim, keseceğim. Şöyle biraz yukarı çıkacağız. Lan. Oğlum. Senin gibi oyunum ben. Bir tane kuleyi patlatsam iş kolay. Benim eğimde mi sıkıntı var? Yok abi, olmuyor. Ha.
Gelmiş haberi de vermiyor. Hadi hadi yarısı gitti. Yarısı gitti. Blokları kırmıyor muydu bu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Canını fullese de bir şey değişmiyor ki hiç. Hadi abi. Vurdum. Vurdum. Şuna gel gel gel. Gel abi. Biraz da oyunun kasmasından aslında rahat mıyız? Zor mu belli değil. Bu son. Bir dahaki gelişe gitti bu. Nerede? Heh. Vallahi şu an niye sıktığımı da bilmiyorum. Tutmayacağını bildiğim halde. A tuttu lan. Ben yayla tutturuyorum. Canlar kusura bakmayın, bir anlık çöktü gibi bir şey oldu oyun. Orada kaydı durdurmak zorundaydım. Canını yeniledi bu hayırsız. Olmuyor ki ama bu şimdi. Adil mi? Vuramıyoruz değil mi? Yok canlar ya, bunu kestik kestik kesemedik, burada bitiririm ben burayı. Gelecek mi? Yok ciddiyim yani. Uğraştığıma değmezsin. Canlar ben şunun canını indireyim. Öyle geleyim. Valla uykum da var. Öf, bunu burada bitirelim hızlıca. Canlar. Hallettim. Bu arada oyun bug'a girmişti. Ortada dragon yumurtası vardı. Al şunları. Bitti bu ızdırap. Direkt geç şunu ya.
Bu arada daha deminki kesimde yumurta gördüm ben. Dragon yukarıdayken bir tıklayayım bakayım dedim. Oyun bug'mış. <laughs> Neyse. Canlar. Benim yine eğlendiğim bir paket oldu. Paket demem mi? Aa, XP'den çoğunda buraya gelmiş. <laughs> 81 güzel. En başta ufak bir adayla başladık. Sonra bu tarafa genişledik. Sonra buralara. Beni en çok etkileyen şey Mob Farm oldu. Çünkü Mob Farm'ından sonra Mob Farm anılarımı canlandırdı. Çünkü Mob Farm'ını yaptığımda birinci sezon iptal olmuştu. Ve ben kendime bunu yediremedim. Final olmasını istedim. Düzgün bir sonu olsun istedim. Yani serilerim arasında kötü biten bir şey olsun istemedim. O yüzden böyle düzenli bir bitirelim istedim. Bu odun kırıyor mu? O kırıyormuş lan bu. Bu odun kırıyormuş. Balta kullan normal. Evet. Ama toprak kırmıyor. Paksel'in işi. Ah canlar. Ne diyeyim o zaman? Bir serinin daha sonuna geldik. Patlatmayacağım. Dünyaya hakkı alametine kavuşturacağım. <laughs> Şaka şaka. Belli olmaz işim. Kullanırım belki ileride. Neyse o zaman canlar. Kendinize bakın. Ben çok eğlendim. Red Matter işçi olarak bu serinin burada sonu. Kendinize bakın. Bir sonraki seriden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.